Erzurum'da yirmi dokuz Ekim kutlamaları başladı. Havuzbaşı Kent Meydanı'nda çelenk sunumu yapıldı. Cumhuriyetin ilanının doksan dokuzuncu yılı tüm yurtta coşkuyla kutlanıyor. Kutlamalar bu yıl bir gün önceden başladı. Erzurum'da da bu kapsamda program düzenlendi. Havuzbaşı Kent Meydanı'ndaki Atatürk anıtına çelenk sunuldu. Erzurum Valiliği, Erzurum Büyükşehir Belediyesi ve dokuzuncu Kolordu Komutanlığı adına çelenk sunumları yapıldı. Ardından saygı duruşu yapıldı. İstiklal Marşı okundu. Törende kent protokolünün yanı sıra asker, öğrenci ve vatandaşlar da vardı. Kutlamalar yarın yapılacak etkinliklerle sürecek. Vali Okay Memiş makamında tebrikleri kabul edecek. Ardından saat on yirmide Hastaneler Caddesi'nde kutlama törenleri başlayacak. Bando ve mehteran takımları birlikte gösteri yapacak. Aynı gün saat on dokuz otuzda ise Ulu Cami önünden Havuzbaşı Kent Meydanı'na kadar Fener Alayı etkinliği düzenlenecek.